İncil'i Sorguluyorum kanalından herkese selamlar. Evet, bugün İncil'de İsa Mesih'in baba benden üstündür sözüne bakacağız. İncil'in Yuhanna bölümü on dördüncü bölüm yirmi sekizde İsa Mesih baba benden üstündür demektedir. Peki İsa Mesih niçin baba benden üstündür demiştir? Bunun cevabı yine Yuhanna İncil'inin on yedinci bölüm üçünde İsa Mesih'in şöyle demesidir. Sonsuz yaşam tek ve gerçek Tanrı olan seni ve senin gönderdiğin İsa Mesih'i tanımalıdır. Burada İsa Mesih Baba Tanrı'ya hitap etmektedir. Evet, İsa Mesih Baba Tanrı'nın kendinden üstün olduğunu söylemiştir. Ve bu nedenle Baba benden üstündür demiştir.